YouTube'un en saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer. Bugün ne yapıyoruz? Bugün eski hoparlörümü buldum. Ve bu eski hoparlörümden bugün 2012'nin 2022 versiyonu çıkartacağız. Evet, 2012'den Frisby'den önce bu hoparlörüm vardı benim. Onu buldum. Bakalım. Ona bir bağlayayım ben 2 dakika. Şu an Snopy'de bağlı. Güzel bir şey yapacağız. Bakacağız nasıl bir şey olacak. Tamam, başlayalım. Evet, şu an Minton'a bağladım. Bu arada size göstereyim. Markası MİNTON HTS 215. Gördüğünüz gibi şurada yazıyor. Evet, şimdi basına bakacağız da. Eski bas yani. Dede karşım bu, dede dede. Bu dede. <laughs> Bu da torun. <laughs> Bakalım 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 bakalım. Ben 2 dakikaya geliyorum gençler. Bakalım. Bir telifsiz şarkı bulabilirsek güzel olur. Kalınlaştıralım biraz. Bunlar acayip ses geliyor. Şundan da. Telifsiz bası.
Cigarettes in tiny liquor bottles. Inside her new Balenciaga vibe romance, turn dreams into an empire. Self-made success. Now she rolls with Rockefellers. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga vibe romance, turn dreams into an empire. Self-made success. Now she rolls with Rockefellers. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you
Evet gençler, şimdi buna geçtik karşım. Şimdi bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım. İyi, nasıl güzel olacak bakalım. Sıra 1'e geçtik umarım. Zaten bası iyi onun, biliyorsunuz. Hadi bakalım.
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga vibe romance, turn dreams
O kadar iyi ki. Minton biraz az kalmış sesi ama Snoopy düğün hoparlörü gibi dedim ya.
into an empire. Self-made success. Now she rolls with Rockefellers. Balenciaga vibe romance, turn dreams into an empire. Self-made success. Now she rolls with Rockefellers. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga vibe romance, turn dreams into an empire. Self-made success. Now she rolls with Rockefellers.